Selamlar dostlar, ben Furkan ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber İtopya'dan aldığım bilgisayarın kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Biraz önce kutu açılımını yaptım ancak şöyle başıma gelen bence komik ve güzel bir hikayeyi size anlatayım. Ben sabah kalktım, telefonuma baktım kargo takibine ve şeye verilmiş yazıyordu, yani dağıtım aracına verilmiş yazıyordu. Ben dedim güzel falan filan, mutlu oldum tabii gelecek diye. Sabah kalktım, hani balkona çıktım, baktım PTT'nin aracı var, hani teslimat aracı. Eyvah dedim, acaba UPS kargodan geldi. UPS mi nasıl okuyorsanız işte UPS diyeceğim. O kargodan geliyor acaba dedim, internette de bir araştırdım, UPS kargo PTT'ye dağıtılıyor mu falan dedim. Bir sonuca ulaşamadım ama biraz böyle bir korktum açıkçası, kargoyu kaçırdım falan gibi. Daha sonra işte geç geç saat şu an 4 gibi, 4 galiba, saate bakmadım da 4 diye tahmin ediyorum. Dürüm ısmarladım. Şu an evde kimse yoktur. Ve dürümün gelmesini bekliyorum. Ben ya parayı bilgisayarda video izlerken görüyorsunuz. Kapı çaldı. Kalktım gittim. Elimde param. Ben dürümcüyü beklerken karşıma bu kargo çıktı. Perfect. Yani güzel, mükemmel. <clears throat> Daha biraz öncesinde anlatayım. İşte kargo geldi. Geldi işte bu aldığım içeriye direkt çekime başladım. Telefonu elime aldım, çekime başladım. Kapı tekrar çaldı. Dürümcü geldi. Dürümü alayım derken telefonun şarjı çok azdı. 5 gibiydi. %5 gibiydi. Şu anda da çok değil de %9, yine daha çok. Şu bebeğimizle meyve bıçağımızla açma yaptık. Dediğim gibi VGA kablosu ısmarladım. Şu tahminim hard disk, içine de SSD'nin şeyi olabilir. Anakart biraz küçük. Çift RAM slotu var. Yeter ya herhalde. Çok da kötü bir şey. SSD'miz buradaymış bu arada. Çok da kafaya takılacak bir sorun değil tabii, anakartın kutusu bundan daha küçük olunca biraz daha oluyor ama ekran kartımız. Bu arada içinde tahminimce var. Hem biraz ağır hem de şey. Şunu açarken çok zorlandım gerçekten. Bakalım size umarım yardımcı olabilirim. Orada evde dediğim gibi kimse yoktur. Varsa da yani varsa derken söylemediysem de biraz önce kimse evde yoktur şu anda. Annem <clears throat> evde yoktur. Babam zaten işe gidiyor. Tek başımayım. Abimle ablam da evde yoktur.
Onlar olsa yine onlardan birine verirdim, çekerlerdi ama şu anda tek başıma çekiyorum maalesef. Bir çok kötü bir çekim olacaktır işte. Zaten biraz önce videoyu izledim. Çok kötü bir çekim yani, rezil bir çekim olmuş. Arkadaşlar kötü bir çekim olacağını belirtiyorum. Onun için hepinizden özür diliyorum. Hani hepinize yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Ben de sonuçta her gün internetten, her gün bilgisayar almıyoruz. İnternette İtopya'ya güvenebilir miyiz? Çünkü çok ucuz ya. Ya diğer firmalara göre çok ucuz. Benim zaten aldığım firma, pardon firma diyorum, özür dilerim. Şey, gene zor çıkıyor. Ya sokacağım ha. Bilgisayar normalinden 400-500 liraya daha pahalıya geldi. Toplanmış halinde ben satın aldım arkadaşlar. Dedim acaba hani parça parça alsak, yani sepete bütün parçaları eklesek ne kadar oluyor dedim. 3500 lira oldu tüm parçalarla birlikte. Yani ben 3150 liraya aldım. İşte dediğim gibi bunu da açmıştım. Dürümcü geldi falan filan, işte boş verin. 3500 liraya almıştım. Şunla, pardon 302, 3200 liraya aldım. Şunla beraber, şu VGA kablosuyla beraber. Hani kendi sitesinde 3500 liraysa tahminimce vatandan toplasanız herhalde bir şey yapar ya, böyle 3700 lira falan. 3600 lira bence vatandan toplamayın da. Hani bana güvenli bir şekilde geldi. Ben geçen hafta Perşembe günü ısmarladım. Mayıs ayının 11'inde. Bugün çarşamba günü, bir hafta sonra, hatta 6 gün sonra Perşembe günü saat 9'da ısmarladım. Perşembe günü nes geçelim. <clears throat> Perşembe günü kargoya verememeleri normal. 9'da ısmarladık. Gece 9'da veya akşam. Her neyse. Açmadan önce biraz daha sohbet edelim. Cumartesi, pazar falan, cuma falan vermediler. Ben de pazartesi günü aradım. Ne oldu bu kargo dedim. Abi vermediler. 4 gün geçti üzerinden. Bugün kargoya verilecek dedi. Ben de pekala dedim. Sonra akşam 8.30 1, 9 gibi yine akşam Beşiktaş maçını falan izledim. Baktım acaba verdiler mi falan diye baktım. Kargo takip falan yazıyor. Vermişler. Bugün çarşamba, yani 2 gün, hatta 1,5 gün. 1-2 gün içerisinde elime ulaştı. Hızlı bir kargoydu. Kargoda pek bir sıkıntı var gibi gözükmüyor. Güzel gözüküyor. Kutuyu açacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Dürümümü falan yedim. Eski yadigarımızı siyah bir kasa uğurlayacağız. Uğurlamayacağız. Evde kalacak ama kullanmayacağız bir daha. Satacağım diyeceğim. Bilgisayar çok kötü olduğu için satamayız. Ben bunu nasıl çıkaracağım bebeğim? Allahümme salli aleyhi selam Muhammed ya. Arkadaşlar Bunu nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Hem de hiç bilmiyorum. Yani her neyse bu kadar yeter herhalde. Çünkü bunu tek elimle çıkaramam. Terste çevirme desen yani ağır biraz, ondan dolayı onu çıkarmayı bir es geçelim. Görüyorsunuz güvenli bir şekilde kargo geldi. İşte SSD'nin kutusu, hard disk'tir diye tahmin ediyorum. Hard diskin içinde ne var? İşte bu statik elektrik kutusu falan. İçinde tahminimce ekran kartı var. Ekran kartını çıkaralım diye düşünüyorum. Şöyle bir koyayım. Özür dilerim, özürlerinizi. Beyaz bir ekran kartı. Bana göre 3 GB versiyonunu alın. Aa, pardon 6 GB versiyonunu alın. Çünkü şimdiki 1080 piksel oyunlar 3 GB'dan fazlasını istiyor. 3 GB'dan fazlasını istiyor. Takmışlar. Genelde takmıyorlar ama takmışlar. Sıkıntı yok, benim için daha iyi. Dediğim gibi 6 GB versiyonunu alma. Ama ben zaten bütçemin üzerine çıkarak bunu aldığım için onu alamadım. Veya 580 işte ya abicim, benim kasamda galiba bunun yeri yoktur. Takacağım yeri. Zaten içinde de yoktur. Niye yani? Falan filan işte. Speed setup, güzel bir giriş. Hız kurulumu falan gibi. Türkçe varmış 28. sayfada. Açıp bir neler var neler yok diye bir okuyayım bakayım. Her neyse ya, bakmaya da gerek yoktur diye düşünüyorum. İşte böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben memnun kaldım. Benden hani al veya alma gibi bir şey isteyecek olursanız, öneri isteyecek olursanız almanızı söylerim kesinlikle. Yani internette birkaç açıkçası olumsuz yorum gördüm. Ve zaten benim kredi kartım yoktur. Babama ben parayı verdim. Babam kendi kredi kartına yükledi. Öyle sipariş ettim. Yani babam bir şüphede kaldı şimdi. Biz normal bir şey aileyiz. Hani normal her insan, normal bir Türk ailesiyiz. Babam esnaf falan. Hani <clears throat> şey oldu açıkçası, hani acaba çalınır mı? Çünkü 3000 lira bir Türk ailesi için ortalama, yani bizim gibi bir Türk ailesi için gerçekten iyi bir paraya hani baktığımız zaman. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kasamız bu şekilde. Sizden özür diliyorum, kasayı çıkartamıyorum. Ama yani çok isterseniz kasanın da bir videosunu çekerim. Gördüğünüz gibi hani herhangi bir sıkıntı yok.
Güzel hani isterseniz hani bir kutular açıyorum da çünkü şey yani ben açıkçası kutularda merak ediyorum. Çünkü hani acaba kutularda bir sıkıntı var mı? Veya kutuların içinde herhangi bir şey var mı diye. Ya nereden açılıyor bebeğim bu? VR experience for a great VR experience. Mükemmel bir VR tek şeyi deneyimi elde edin yazıyor. Kusura bakmayın. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki konuşamıyorum dahi. Yani çok özür diliyorum. Yani görüyorsunuz bir şey yoktur açıkçası. Yani aynı şeyler. Hard disk işte şurada kutusu düşmüş. Ekran kartımız, wattımız, işte UPS, yani hemen PSU, işlemci, VGA istemiştim VGA. Bu SSD'miz Force 200 240 GB, 2,5 santim galiba anakartımız ve kasamız, bebeğimiz burada. Sizden hoşça kalın diyorum. Benim bu berbat çekimlerinden özür diliyorum. Ben memnun kaldım. Size de öneririm. İstanbul'dan Gaziantep'e geldim. Çok memnun kaldım. Şu anlık, şu anlık, şu anlık. Bilmiyorum geleceği ama size de hoşça kalın diyorum. Bu arada 1060, 1070, 1080 var mı bilmiyorum ama şey kampanyası var. Asus'un kampanyası var. Asus'un şeyinde. Onu almayı unutmayın. Maalesef For Honor ve Wildlands'ın kampanyası bitti. Hoşça kalın demek zorundayım. Video biraz uzun oldu ama hepinizden özür diliyorum. Ben şimdi şu kasayı bir çıkarayım. Hoşça kalın. Goodbye.